Yenigün T V ekranlarında spor haberleriyle sizlerleyiz. iki Kasım iki bin yirmi üç Perşembe, İzmir ve Ege bölgesinde öne çıkan spor haberlerini sizler için derledik. bir Kasım bin dokuz yüz on ikide kurulan Türkiye'nin en köklü spor kulüplerinden Karşıyaka, yüz on birinci yılını yıllardır bir çivi bile çakılmayan stadyum alanında buruk bir şekilde kutladı. Karşıyaka'da taraftarlar anlamlı bir etkinliğe imza attı. Temelleri bir Kasım bin dokuz yüz on ikide atılıp İzmir'de Türklerin kurduğu ilk spor kulübü olan Kafkaf'ta, kentin en eski futbol takımının kendisine ait stadının hala olmamasını protesto eden taraftarlar, dün akşam yıllardır atıl kalan eski ilçe stadı arazisinde toplanıp yaptıkları kutlamayla mesaj verdi. İzmir'de stadyum isteğini yirmi beş yıldır dile getiren ilk kulüp olan Karşıyaka'da daha önce Örnekköy, Çiğli ve eski ilçe stadının yerine farklı projelerin yapılması gündeme gelmesine rağmen Karşıyaka hayaline bir türlü ulaşamadı. Karşıyaka Başkanı Azat Yeşil, stadın çimento ve demir maliyetinin üstlenilmesi halinde kendi şirketi aracılığıyla projeyi yapmaya talip olduğunu açıkladı. Geçen hafta AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ı ziyaret ederek stat talebini ileten Yeşil, çimento ve demir konusunda oluşacak maliyetin üstlenilmesi durumunda stadı yapmaya talip olduk. İnşaatın en kısa sürede başlaması için destek verdiler. Karşıyaka stadı yalıya yapılacak. Kısa sürede çalışmalar başlayacak. İnşaat işiyle uğraştığım için kendi firmam aracılığıyla bu stadı yapabilirim. Yeter ki yükün bir kısmını üzerimizden alsınlar. Artık bu keyfi bir durum değil, ihtiyaç. Ben elimi taşın altına sokmaya hazırım dedi. İzmir'in Süper Lig umudu olan Göztepe, ligde sahaya çıktığı son yirmi beş maçta harika bir tablo çizdi. Göz göz taraftarlarına Süper Lig için umut veriyor. Trendyol birinci Lig'de üst üste beş galibiyetle şampiyonluk yarışında ikinci sıraya tırmanan Göztepe, ligde çıktığı son yirmi beş maçta on dört galibiyet, sekiz beraberlik ve üç mağlubiyetle müthiş bir performans sergiledi. Son yedi maçta gol yemeden altı galibiyetle bir beraberlik alan Sarı Kırmızılı ekip direkt Süper Lig hattına yükselirken lider Eyüpspor'la arasındaki puan farkını dörde indirdi. Son beş maçı kazanan Göztepe, cumartesi günü kendisiyle aynı puanda Kocaelispor'la yapacağı haftanın en önemli mücadelesini de kazanırsa geçen sezonki altı galibiyetlik serisini de egale edecek. Altay'ın kırk iki yaşındaki forveti Murat Uluç kupa maçında şov yaptı. Yeşil sahaların ihtiyar delikanlısı klasını konuşturdu, Türk futbol tarihine ise adını yazdırdı. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü tur maçında konuk ettiği Aliağa Futbol Kulübü'nü iki bir mağlup ederek kupada yoluna devam eden Altay'da kırk iki yaşındaki santrafor Murat Uluç attığı iki golle form geçici klas kalıcı mesajını verdi.
Geçen sezon kupada kırk bir yaşındayken Efeler sıfır dokuza gol atarak Türkiye Kupası'nın en yaşlı golcüsü unvanını elde eden Murat Uluç, dün de aynı kategoride ancak bu kez kırk iki yaşında rakip fileleri sarsarak kendi rekorunu geliştirdi. Taraftarlardan büyük alkış toplayan eski gol kralı Murat Uluç, performansıyla adeta gençlere taş çıkarttı. Uluç profesyonel kariyerinde toplam yüz kırk sekiz gol kaydetti. Menemen Futbol Kulübü'nün dümenine geçen Yılmaz Vural ilk resmi maçından zaferle ayrıldı. Takım ve Vural gelecek için umut vaat etti. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta dört maçtır galibiyete hasret kalıp şampiyonluk ve playoff yarışının gerisinde on ikinci sıraya gerileyen Menemen Futbol Kulübü, takımı devralan Türkiye'nin en tecrübeli teknik direktörlerinden Yılmaz Vural'la iyi bir başlangıç yaptı. Vural yönetimindeki ilk sınavda Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda Nevşehir Belediyespor iki sıfırla geçip üst tura yükselen Sarı Lacivertli ekip, Pazar günü ligde Denizlispor'la deplasmanda oynayacağı önemli maç öncesi moral tazeledi. iki Kasım iki bin yirmi üç Perşembe İzmir'de SporExtra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.